Merhaba arkadaşlar. Son Yaz dizisi heyecan dolu bölümleriyle devam ediyor. Bakalım bu bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden önce, Canan ve Selim çok yakışıyor diyenler aşağıdan videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Akgün'ün köstebek olduğunu öğrenen Selim hayatının şokunu yaşadı. Çünkü Akgün'ü kendi oğlu gibi görmeye başlamıştı. Akgün'ün ihaneti savcı Selim Kara'yı derinden etkiledi. Akgün ise yaptığından çok pişman oldu ve kendisini affettirebilmek için her yolu deneyecek. Akgün'ün hedefinde avukat Fatih olacak. Fatih'in kirli planlarını gün yüzüne çıkaracak olan Akgün böylelikle de Selim'in güvenini tekrardan kazanacak. Yağmur ise kendisini Akgün'e tamamen kaptırmış durumda ve Akgün'ün de kendisine karşı boş olmadığını biliyor. Akgün ve Yağmur aşkı yeni bölümde gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. Canan ve Selim bu aşka karşı çıkıyor olsa da Akgün ve Yağmur aşkı tüm bunların üstesinden gelecektir. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlardan bizlere belirtin. Son Yaz dizisi ile ilgili gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.